Başka neler var diye bakıyorum. Özellikle bir Rizeli amca evlenmek istiyormuş. <laughs> Onun bir pankart asmış evine. Ona bir bakabilirseniz. Evlenen de dertli, evlenmeyen de dertli. Böyle ilginç bir durum. O Rizeli ne demiş? Rabbim kimsenin devranını bozmasın. Amin. Kendime uygun bir hanım arıyorum. Allah rızası için bana yardımcı olur musunuz diye. Tabii şehirde dating app'leri var ama tabii Rize'de biraz zor oluyor galiba bu mesele. O sebeple böyle bir pankart asmış. Herhalde köyden geçen, o şehirde yaşayan birileriyle evlenmek istiyor. Rizeli beyefendi. Umarım evlenir. O kadar çok evlenmek istiyor demek ki pankart asmış. Bu azminden dolayı da kendisini tebrik ederim. Başka neler? Bu günlük evler meselesi tartışılıyor. Özellikle dün Sayın Bakan'ın bir Mehmet Nuri Ersoy'un bir demeci vardı. Bu günlük evlerle ilgili denetim getirilmesi şart diye. Orada tabii vergi meselesi de var ama özellikle bu evlerde kimin kalıp kimin kalmadığı, dün mesela bir profesör doktor Yeşim Erbil de bir mesaj atmış. Kendisine buradan selamlarımı iletiyorum. O da diyor ki ya bu günlük evler meselesi çok sıkıntı. Çünkü insanlar kim geliyor, kim çıkıyor, apartmana kim giriyor, kim girmiyor. Hep problem, o sebeple buraya dikkat çekmek gerekiyor diye. Dün de işte bakan da bununla ilgili bir açıklama yaptı. Diyor ki buraya denetim şart. Çünkü o evlerde kim kalıyor, hangi amaçla kalıyor, bunları devletin bilmesi gerek, yoksa önlem alınamaz. Hatta şöyle bir bilgi notu var bende. İstanbul'daki oteller kadar kiralanan günlük ev varmış. Otellerin yatak sayısı kadar, işte İstanbul'da 100 bin yatak varsa 100 bin tane ev neredeyse kiralanıyormuş. Örnek olarak söylüyorum, 10 bin yatak varsa 10 bin evde kiralama yapılıyormuş. Bu bir otelciler için kötü aslında. En önemli şeylerden birisi, düşünün siz bir yatırım yapmışsınız, bir otel açmışsınız ama bir anda karşınızda sizden biraz daha ucuz veren, ucuza yer temin eden, kalacak, barınacak yer temin eden birileri çıkıyor ortaya. Biraz buradaki duruma devlet müdahale edecek. Bakalım nasıl değişecek, nasıl müdahale edecek, onları göreceğiz yani hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz. Barış Pehlivan tekrardan hapse giriyormuş 5. kez. Onunla ilgili bir sosyal medyada kampanya yapılıyor. Gazeteci Barış Pehlivan demiş ki hiç kimseyi öldürmedim, tecavüz etmedim, uyuşturucu satmadım. Bu topraklardaki herkesin yüreğine baharın gelmesi için yazdım. 8 aylığına açık cezaevine gideceğim tekrardan diyor. Barış Pehlivan'ın böyle bir şeyi var.
Covid izni bittiği için yeniden cezaevine gönderiliyormuş. 13 gün sonra da Barış Pehlivan teslim olacakmış. Arkadaşlar da kampanyalar yapıyorlar. Onu da söyleyelim. Başka neler neler anlatabilirim diye size bakıyorum hızlıca. Çok da bugünkü süremizi de açtık zaten. Ne var, ne var, ne var. Kulisler var tabii. Deprem bölgesindeki kredi borçları 6 ay daha ertelenmiş. 11 ilde. Bir tane kabin memurunun ben Serhat gidiyorum diye bir şeyi var. Hollanda'ya iltica ediyormuş. Şahika Ercümen yeni Türkiye rekoru kırmış. 95 metreye dalmış. Tebrikler. Tabii Atatürk Müzesi çok konuşuluyor, tartışılıyor. Bakalım göreceğiz. Oradaki süreçle ilgili Disney bir açıklama yapacak mı, yapmayacak mı? Mustafa Sarıgül de tepki göstermiş. Disney'in Atatürk dizisini var mı? Bir video kesin vardır diye tahmin ediyorum ama sadece tweet mi var? Çekmediniz mi arkadaşlar? Tamam. Sağlık olsun. Bir Rus turistin odasından çıkanlar var. Onlar da ilginç. Antalya'da tatile gelen bir Rus turistin niye öyle yaptığını çok anlayamadık. Muhtemelen
Yok artık ya. Havlulardan tut, elmalardan.
bakın işte görüyorsunuz bu Rus bir turistin
Bir de havlu eksik diyoruz işte bak.
odasından çıkanlar.
İncirlere bakın. İncirler.
O kadar daha otelden mi çıkarmaya çalışıyormuş? Hayır, odayı hiç kimse mi temizlemiyor?
Bunların hepsi şampuan ve iki torba büyük torba incir kayısı.
İşte alabilirsiniz ekrandan ya da sesini kısın arkadaşlar.
Böyle bir rezillik görmedim.
Şeyin sesini kısın. Yani şimdi bu Rus turistin odasından çıkanlar biraz ilginç. Neden ilginç? Hiç kimse mi odasını toplamaya girmedi? Sonuçta bir odaya girdiğinizde tüm eşyalar ortada. Yani hiçbir birisi odaya, ya bir günde onu yapacağını sanmıyorum. Muhtemelen 4-5 günde falan yapmıştır diye tahmin ediyorum. İlginç. Niye yaptı? Tabii sormak lazım. Neden yaptı diye. Ondan sonra başka başka neler var diye. CHP'den tepki var. İYİ Parti'den tepki var. Ondan sonra bu Disney meselesi, Disney Plus meselesiyle. Sinop'ta 3-6 Ağustos'ta bir tane Kuzey Fest yapılacakmış. Sinop Valiliği tarafından gerekçe gösteremeden yasaklanmış. Bunda yani nereden haberim oldu diye sorarsanız, yani bir izleyicimiz mesaj attı. Dedi ki ya böyle böyle bir şey var. İzni aldık, yerleri yaptık, uçak biletleri aldık, onu yaptık, bunu yaptık. Bir anda Kuzey Fest'i iptal etmişler. Neden yaptıkları ilgili bir gerekçe de yok.
Tabii organizasyon şirketi de yürütmeyi durdurmak için başvuru yapmış. Bakalım olacak mı? Hande Baladin'e milli voleybolcu filenin sultanlarından bir tehdit var. Yüzüne kezzap atacağım diye, asit atarım diye birisi tehdit etmiş. Mustafa adlı şahıs. O da tutuklanmış. Dün Konya'da deprem olunca insanlar bir anda şaşırdı. Ya Konya'da deprem mi oluyordu diye. Demek ki oluyormuş. Konya'daki depremle ilgili de dün bayağı bir gündem olmuştu. Naci Görür'den bir açıklama geldi. Erzurum'da 4.0 deprem, Horasan batısı göl arasında uzanan sol yönlü doğrultu fayı üzerinde 6 Şubat depremleriyle sıkışan Doğu Anadolu'da bu depremler beklenebilir. Aynı beklenti Adıyaman Hakkari arasında bindirme zonu içinde geçerli demiş. Togg konuşuluyor, tartışılıyor. Temmuz'da 627 tane TOGG'u teslim etmişler. Toplamda 1500'e yakın togg teslimi gerçekleştirilmiş. Başka başka neler var diye bakıyorum. Rus turistin odasında söyledik. Evet arkadaşlar, yayını beğenirseniz sevinirim. Beğenmezseniz canınız sağ olsun. Ondan sonra Nuray Açıkeli demiş ki CHP'yi artık duymak istemiyoruz demiş. Yayını kim nereden seyrediyor acaba arkadaşlar? Bir ona bakalım. Birisi de demiş ki bu Rus turistin odayla ilgili yaptığı açıklamalarla ilgili toplamda 1000 TL'lik malzeme çıkmaz, hastalık olabilir demiş. Yani olabilir muhtemelen, öyle bir şey de olabilir diye düşünüyorum. Turgut Güzel demiş ki gün yapacaktır demiş. Diyor ki müşteri varken toplanmıyor Kenan, çöp hastalığı vardır demiş. Aybike demiş ki minnoş oteller daha güzel demiş. Bakalım Nezih Karaman'dan, Helin İzmir'den, Emre Ankara'dan, Latif Antalya'dan, Emrah Tokat'tan, Arente Tekirdağ'dan, Ankara'dan, Aybike İzmir'den, Ulaş Başarı demiş ki Bodrum Spor şampiyon demiş. Öznur Mersin'den, Britney Padova'dan, Ayşe Şen İzmir'den, Arif Esenyurt'tan, Eda Muskat'tan, Nusret Taş Tokyo'dan, Memduh Ankara'dan, Nurşen Gazipaşa'dan, Sinan kaliteli programlar yapıyorsunuz. Teşekkür ederim demiş. Eyvallah Sinan. Damla Ankara'dan, Eda Büyükada'dan, Hakan Dortmund'dan, Raziye Konya'dan, bakalım Angel Angelov Londra'dan, Bengü Toker İstanbul'dan, Ömer Budapeşte'den, İngiltere Chester'dan izleyenler, Alper Cem Küçük Denizli'den, Kilimci'nin kızı Bremen'den, Gül Sydney'den, Özden Danimarka'dan, Vedat Polonya, Nesrin Mersin'den bizi izliyormuş. Arkadaşlar yayını beğenirseniz sevinirim. Hadi 1000 like olsun da öyle bırakalım. 900 like olmuş. 1000 like'da yayını bırakıyoruz. Önümüzdeki hafta bir aksilik olmazsa hafta sonu Londra'da olacağız. Cuma günü bazı çekimler yapmak için, işbirliği için kenan@dipnot.tv'ye yazabilirsiniz. Beni sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Eğer isterseniz hem X'ten, yani eski adıyla Twitter, şimdiki adıyla X'ten, hem de Instagram'dan Esas Kenan ismiyle takip edebilirsiniz eğer isterseniz. Ömer Yılmaz diyor ki yabancı şehirler yalan diyor. Efe Onur demiş ki Airbnb düzenlemesi için şart demiş. Evimizi veremiyoruz demiş. Nuray Stuttgart'a bekliyormuş. Evet, hadi 1000 like'a bırakıyorum yayını arkadaşlar. Çok az kaldı. 1000 like'da yayını bırakacağım. Datça'da memurlar da ev bulamıyor demiş Hatice Hanım. İlginç. Hüseyin Moskova'daymış. Başka yorumlarınızı okuyayım bakalım. Günlük ev kirası yüzünden yıllık kiralık ev yok demiş Hatice Hanım. Bastım dise diyor. Tosba. Allah'ın tosbağası. Tayfun Liberya'daymış. Umarım Liberya'dasındır Tayfun. Hatay'a bekleriz demiş. Hoş gelirsiniz. Vallahi Hatay'a gelmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince depremden sonra 3-4 kez daha gittim. Tekrardan da gideceğiz bakalım. Başka... Kenan Bey, enflasyondan nasıl koruyorsunuz? Bize taktik verin demiş. QR menü. Vallahi ben koruyamıyorum kardeşim. Sen koruyabiliyorsan sen bize taktik ver de biz okuyalım. İshak Erik ev sahibi %200 zam yaptı demiş. Vallahi dava aç diyeceğim bir şey yok onunla ilgili. Selnaz Şangay'daymış. Mustafa Çetin demiş ki ekran önünde olman için hiçbir sebep yok demiş. Yusuf Kaya Batman'dan selamlar demiş.